Petrol ve döviz kurundaki yükseliş sonrası akaryakıta zam gündemde. Bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere otogazın litre fiyatına 1 lira 30 kuruş zam geliyor. Benzin ve motorinde ise şu an için zam gözükmüyor.
Peş peşe indirimlerin ardından bu kez artış geldi. Akaryakıtta zammın adı otogaz.
Kaç kuruş geliyormuş zam?
1 lira 30 kuruş.
1 lira 30 kuruş. Yani alıştık artık diyelim.
Vallahi çok fazla. Şimdi dolduracağım.
Fulleyecek misin?
Fulleyeceğim. <laughs> İki falan olur herhalde, tutar.
Brent petroldeki ve döviz kurundaki yükseliş sonrası akaryakıtta yeniden zam yolu gözüktü. Sektör temsilcileri otogaz grubuna bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere 1 lira 30 kuruş zam geleceğini açıkladı.
Zaten dolar kurları yükseldiği için şu an. Yani o yüzden normal yani artık. İşimiz gereği mecbur almak zorundayız, kullanmak zorundayız.
Bulunduğumuz akaryakıt istasyonunda otogazın litre fiyatı 23 lira 59 kuruş. Gece yarısı gelecek zamla birlikte bu fiyat 24 lira 89 kuruşa çıkacak.
Normalde ticari araba, şahsi arabam da var ama şahsi arabayı eskiden mesela fuzuli olsun olma kullanıyordum ama şu anda ihtiyacım olduğu zaman kullanıyorum. İhtiyaç dışında kullanmıyorum yani.
Peki otogaz zammı depoya nasıl yansıyacak? 50 litrelik bir depoyu baz alalım. Bu gece yarısı gelecek zamla birlikte 50 litrelik depo 1244,5 liraya dolacak. Yani bugün ile yarın arasında 65 liralık bir fark oluşacak.
Bu akaryakıta gelen zamlar daha sonrasında gıdaya geliyor, işte kıyafete geliyor. Yani temel ihtiyaçların hepsine geldiği için zincirleme yani.
İşte 3 büyük ilde ortalama otogaz fiyatları. Zamla birlikte İstanbul'da otogazın litre fiyatı 24 lira 49 kuruş olacak. Ankara'da 25 lira 4 kuruşa, İzmir'de ise 24 lira 79 kuruşa yükselecek.
Yani artık <laughs> sürpriz değil yani alıştık artık her şeyi bekliyoruz. Nasıl olacak böyle biz de bilmiyoruz ama.
Kullanmamaya gayret ediyoruz <laughs> yani yürüyüveriyoruz falan. Etkiliyor tabii.
Otogazın ardından gözler benzin ve motorine çevrildi. Geçtiğimiz hafta benzine 1 lira 46 kuruş, motorine ise 79 kuruş indirim yapılmıştı. Ancak şu an için her ikisi için de herhangi bir zammın gözükmediği belirtildi.